Ha soymuşlar da soymuşlar gırtlağını sakladılar.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni serimize başlıyoruz.
Mesela soymuşlar diye bir şey var.
Yeni serimiz tabii ki de Minecraft olacak.
Bunlar da
Kimle oynayacağım? Kimle oynayacağım? Arkadaşım Emre ile oynayacağım.
zamanında kadar koydu. Uç.
Onun da bir kanalı var.
Şey ya.
Şey diye neydi lan? Ha, Oyuncu Krallığı, aynen Oyuncu Krallığı. Şimdi Emre neredesin? Oğlum bir sana bir sorayım.
Beş kere
Allah aşkına bir söylesene neredesin?
dedim ha. Olmuyor değil.
Ağaca tırmanıyorsun. Sen maymun musun? Allah aşkına hangi ağaca tırmanıyor?
Onlar ağaçlara avunda.
Salak mısın sen? Tövbe estağfurullah.
Yaptılar var.
Avun yaptım. O ne
Avun nerede avundan var?
Oğlum sen bir çıkıyorsun bir iniyorsun, ne anladım ki ben.
Var bu şey. Avun. Şey dov.
Ha, o şey.
Avun özel bir var.
Ortada bekliyorsun.
Habere böyle işleme diye bu tabii
Ortaya bakıyorum şu an. Hiç beklediğin gibi değil. Lan bu kim lan?
ulan yeter yeter bu kadar şey bir buçuk.
Sen nerede? Arkamda mısın? Ne yapıyorsun sen?
Sen kullanmazsa kullansan alır.
Neyse sağ tıkla. Kılıca tıkla.
Alırım valla.
Sağ tıkla, kılıca tıkla, tamam mı? <clears throat> Valla ben böyle bir şey görmedim ya. Ha, oraya gittim.
Adam ağırlıklar yani zayıf, pis değil.
Oraya gittim. Hay. Kasıyor abi, kasıyor.
Pire bak 55 tane bir şey olacak.
Bunda şey yok lan.
Ya
Ha, aç bakayım. Sandığı yemişler.
şimdiye kadar acaba
Ulan daha mouse'u döndürmeye şey oluyor.
1 milyon şifaya ayakkabı boyamış şey yani şey etmiş mi?
Ne lan ne?
Elinden geçmiş mi? Geçmiş mi? Evet. Haftada 800-900 bin lira yakın elimizden geçiyor.
Girek mi?
Elinden geçiyor.
Girelim mi?
Hep elinden geçiyor.
Nerede? Atladın mı sen? Atladın mı? Neredesin? Ha, burada.
Yani yine bana pazar günler mi geliyor?
Adam öldürerek tabii.
Pazar günler geliyor herhalde.
Gel Allah aşkına gel gel. Gel gel içeri bir gidelim Allah aşkına. Ne var ne yok. Selamünaleyküm beyler. Kaç abi kaç. Kaç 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 kaç. Benim kıçımdan vurdu kaç.
Ne yapmış?
Kıçımdan çaktı 3 tane geberdim. Vallahi saydım ha. Ya 3 ya da 4 tane çaktı. Oğlum buraya girilmez lan. Yemin ederim.
Doğru Unutmuşsunuz kardeşim. Dokuzuna niye? Adam gelmiş işte oraya. Ne gerekiyorsa yap. Hani izin alabiliyor muyum? Bana bak, hala güzel alıyor.
Oğlum bende video çok kasıyor, yemin ederim bak. Video çekerken çok kasıyor.
Hastalansana gene izin alıyor.
Özür dilerim bu arada arkadaşlar kastığı için.
Değil mi abi?
Sen hala atlıyor musun salak?
Ben gidiyorum güvenliğini sikeyim. Az daha çıkıyordum dünya.
Oha!
Ben gidiyorum kardeşim. Duramıyorum ayakta duramıyorum.
La benim canım boşuna gitti ha.
Nasıl bir insansınız ya?
Atladım ki canım gitti.
Hastalansın doktora gidersin gidemezsin. Bilmem ne yaparsın ilgilenemezsin.
Abi. Seni şu an görebiliyorum. Biliyordum. Görebiliyordum. Şu an canımın şey olmasını bekliyorum. Canımın dolmasını bekliyorum. Ne? Geber. Geber diyenler terbiyesiz mi? Anlamadım. Lan geberip gideceğiz ha. Böyle bir şey olamaz. Atladım taşa düştüm.
Ya tam bir sana.
Ya böyle bir şey olmaz ya.
Şubat oldu. Banko manko.
Olmuş görüyor musun? Aa, bir sürü şeyler buldum. Atlarken bir sürü şeyler buluyor. Ama sonra geberiyorsun.
Bana ya. Ne yapacağım öyle hat gibi şeyler alıyorsun?
Tabii geberirsin. Onların senin olmasını mı sanıyordun?
Hani Habib daima abiyle yok abi. Ya kral da.
Babam bulmuştu o kadar şeyi. Kaç kaç kaç.
He?
Kaç kaç. Kaç kaç kaç.
Allah Allah.
Canımı kurtar. Kaç. Oğlum süper şeyler buldum, kaç.
Ben de renk alacaksın, krem rengi alacak.
Kaçamıyorum da ay. Ay. Oğlum ben çok güzel şey bulmuştum ya.
Niye giyiyorlar? Allah Allah. Emin misin?
Oğlum altın zırh mı ne? Diamond zırh mı ne aldım? Oğlum şunlara bak lan.
Tamam, aynen ne zaman istiyorsan gel.
Şu shift tuşunu Allah'tan bir gün çözdüm.
Çend soru vardı her yazık 70 milyona kadar.
Yoksa yanlışa gidiyorduk vallahi.
Çend sal bu? 70 milyon.
Of, aldığım eşyalara gel.
Şimdi bile 70 milyon pahalı.
Evet.
Ne lan?
Yani para ne değil mi?
Ya yemin ederim ben de öldüm ya.
Yok değil. Yazık aldım ya elimizde. 70 milyon.
Evet.
Vallahi ben de bilsem. Vallahi bu seri
Güzel güzel yapmışım. Allah.
Yazılar böyle düğünler oluyor, şey oluyor.
Ulan akşam akşam bizi göremezler lan.
Ali ya. Kaliteli bir şey al, kalite.
Beyin bedava diyeceğim de.
Her ay düğün de olmuyor.
Buradan görünüyormuş.
Nasıl olur?
Kaç.
Kere git her ay düğüne olmuyor ki. Her kaç sene düğün yapıyor.
Kaç.
8-9 sene oldu sadece askere gittiği zaman oldu.
Arkana baksan ne yazar?
2008 şey, 2007 mi 2008?
Zaten gebereceğini biliyorum.
Askere gideceği zaman aldım.
Lan arkamda bir tane sıpa beni okla. Lan elinde oklava var, beni dövüyor.
Kaliteli bir şey al. Şöyle bir
Lan hoş.
güzel bir şey al. Peki Hasan
Lan oğlum ben burada ne çekiyorum, senin yaptığına bak.
köye gitsen dahi giyebileceğim bir şey al.
Oğlum bana oklava atıyor, oklava. O.
Ya.
Yuh, adam beni duvardan duvara çarptı. Oğlum burada ölmeyeyim lan. Döndüğüm yerden geri geldim.
Bu mesele iyi geldi yani.
Okumun bok mu neyi yok? Ben anlamadım. He. Senin okun olsun. Ne oluyor lan? Geber. Bak şimdi. Ben atlamayacağım lan. Atlamayacağım ha. Atlamam ki abi ben. Atlamam. Hayatta atlamam. Cidden atlamam lan. Suda öldürüyor adam beni. Adam şu an beni suda gebertti.
Hasan, Hasan.
Ne?
Kapıyı masaj dedi gelmiyor sana.
Yapamadık.
At at.
Hasan konuşamıyor duvara.
Yapamıyoruz abi. Birinci seri böyle geçiyorsa aa, çok kötü. Anlasaydın sınıfta kalmazdın.
Ya ne bir şey ya.
<laughs> Ne yapıyorsun? Ne yazısı lan? Yazı yazarken bana mı söylüyorsun? Ya neredeyse tuvalete gider. Aa, aha. Ne? Ha. Yemin et.
<laughs> Abi böyle bir şey olamaz. Aha. Oğlum bir sürü eşya buldum lan. Hem de PvP'ye atlamadan buldum. Of. Aşağıda değildim. Al kullan.
Aleykümselam.
Altın kask.
Bıraktım uğraşmadan.
Sonra altın pantolon.
Tek tabancamı başkomiserim sormuş.
Demir bot.
Şu tarafta
Demir zırh.
Teşekkürler.
Tipime bakayım Allah aşkına. Tipimi merak ettim. Arkandayım salak. Tipimden tanıyamadın mı?
Güzel güzel.
Aa, oğlum şunlar. Oğlum yere atıyorlar lan. Yere attılar. Bak şurada da var.
Onları aldık başkomiserim.
Ne chest'i salak. Bak.
Bagajından
Bir dakika, zincir zırh. Ne oluyor oğlum orada ya?
Destek çağırıp geliyorum.
Oraya baban gelsin.
Bizim için başkomiserim, sonuçta gideceğimiz mekanı bilmiyoruz.
Ne yapacaksın? Bak şu çocuğa bak Allah aşkına, ne yapıyor? Terbiyesiz. Allah belanı versin. Aha, ne buldum? Bir adam beni böyle öldürmüş, bununla öldürmüştü. Aa bak böyle öldüreceğim vallahi. Gel bir deneyelim. Kaybetmek Tak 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 tak.
Teşekkür ederim müdürüm.
Ben böyle bir şey görmem. Göremem. Of. Ne? Yemin et. Ben şu an neredeyim? Sana bir şey göster söylesem. Adam beni okluyor. Bana şu an benim nerede olduğumu görmek isterdim. Şu an ben madendeyim biliyor musun? Yemin ederim madendeyim şu an. Seyircileri. Adam beni okluyor abi. Adam beni okluyor. Ne güzel. Kılıç mışık gitti. Gel abi gel. Gel abi gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Adam yoluna bakmadan gitti lan. Ne oluyor lan? Baba. Neyse arkadaşlar, burada bitiriyorum. İkinci bölümünde daha eğlenceli olacağını düşünüyorum ve görüşmek üzere. Abone olun lütfen.